Evet, şu an dün yaptıklarımdan bahsedeyim. Yani matematikte hareket problemleri 12 soru, paragraftan 20, biyolojide de tek zarlı organizmalara çalıştım 14 soru, toplamda 36. Dün dışarı çıktım arkadaşımla, biraz gezdim, o yüzden az çözdüm. Yani bu soru sorularını inşallah 100'e doğru arttıracağım. 100'e hiç düşmeyeceğim. İnşallah bunu yaparız. Neyse. Zaten bu kısa bir video olacak. Ne diyecektim daha? Bugün okul var. Okula gideceğim. Pazartesi bugün. Bugün pazartesi saat 6. Okula gideceğim. Okulda da yani okuldan geldikten sonra ve bu saat şu an ne kadar çözebilirsem o kadar çalışıp çözeceğim. Da şu şey oldu lan. Püh. Ulan anasını satayım. Dur ya. Şöyle yapayım. Şöyle göstereyim. Şurada bir adres var da inşallah sıkıntı çıkmaz. Neyse.